Uygulananlar mesela.
Evet. Şimdi tesbih namazı ile ilgili olarak az önce sizin de işaret ettiğiniz gibi sünenlerde bu konuda birkaç tane rivayet var. Bu rivayetlerde 4 rekatlı bir namazdır. 2 rekatta bir selam verilir.
Hı hı.
Ve fakat rivayetin başında Resulullah sellem İbn Abbas'a veya amcası Abbas'a diyor ki amcam, ey Abbas bin Muttalip diye de şey oluyor, Muttalip amcası oluyor.
Hı hı.
Şimdi Muttalib'in oğlu Abbas, sana bir şey öğreteceğim. Mutlaka her gün yapabilirsen yap.
Ramazan ifadesi var mı? Ramazan da mı diyor?
Genel.
Genel. Ha.
Genel. Bunu yapamıyorsan bari 20 günde bir, ayda bir, 2 ayda bir, 3 ayda bir. Olmuyorsa bari yılda bir olsun yap.
Hı.
O da olmuyorsa ömründe bir kez olsun bu namazı kıl diyor.
Hı.
Ve bunun içerisinde bu 4 rekatında Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah bu 300'e tamamlanacak. İlk 2 rekatta 150, son 2 rekatta 150, 300. Ama 14 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. 15. de ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil. İşte Fatiha ile Zamm-ı Sure arasında, işte rükûa varken, kalkarken, secdeler arasında, secdedeyken bunlar söyleniyor.
Her harekette bunlar söyleniyor.
Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize intikal eden salat ifadesi Resulullah'ın hani sallu kema ra'aytumuni usalli, beni namaz kılarken gördüğünüz gibi kılın ifadesinde Resulullah'ın hiçbir rivayetinde böyle bir namaz kıldığı vaki değil.
Hı. Beni nasıl görüyorsanız. Hı.
Şimdi birisi diyecek ki şöyle şöyle bir namaz kılın ama onun kendisi böyle bir namaz kıldığı vaki yapmış olmayacak.
Hiç yapmış olmayacak. Evet. Olacak işte. Hele de Resulullah gibi birisi yani.
Olmayacak. Birisi aleyhisselam. Şimdi böyle bir durumda kalkıyorsun sen ondan sonra ve bunu kılan bir kimse cennetliktir diyen, sonu biten, şu kadar yıl sevabı vardır diye biten, efendim ömür boyu artık bundan sonra şunu yapsa artık Allah onun şeylerini. Yani öyle garantiler veriyor ki az önceki okuduğumuz bir hadiste hani şu kadar 70 yaşına kadar bütün şeyler affedilir dediği gibi.
Evet. Geçmiş, gelecek her şey affediliyor.
Yani mesela bir hadis daha isterseniz burada bununla ilgili.
Buyurun, buyurun hocam tabii.
Diyor ki mesela men sâme Ali Ülkari'nin El Esrar adlı mevzuat kitabında vardır. Sabihate yevmil fıtri fekeennema sâme dehre küllehu.
Aha.
Ya Ramazan bayramını birinci gün oruç tutulur mu?
Hocam yani nasıl bir şey bu ya? <laughs> Hakikaten.
Sen Ramazan bayramını birinci günün ama oruç tuturacaksın adama ve buradaki deher yıl anlamında değildir.
Ömür.
Ömür boyu anlamındadır. Bütün o zaman niye namaz oruçtayım ben?
Evet aynen öyle. O gün tutarım tamam işte bitti.
Bitti. Şimdi bunlar kalkıyorlar ve dolayısıyla şunu söylüyorlar yalnız. Bakınız diyorlar. Bunlar evet. Usul ulemasınca uydurmadır, mevzudur, asılsızdır. Amenna. Fakat mana aleminde öyle değil. Biz bizzat gidiyoruz. Resulullah Aleyhisselam'la görüşüyoruz.
Of.
Soruyoruz. Doğruluğunu tasdik ediyoruz. Dolayısıyla zahiren sahihtir denilen mana aleminde zayıftır veya mevzudur.
Olabilir.
Evet, zahiren mevzudur denilen mesela levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk.
Evet. Mevzudu.
Sen olmasaydın, sen olmasaydın bu kainatı, bu varlıkları yaratmazdım.
Yaratmazlar.
Hatta kimi zaman da senin yüzü suyu hürmetine yarattım.
Evet, evet.
Oysa ki ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun.
İlla liya'budun.
Resulullah da buna dahildir kul olarak.
Evet. İnsanları ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım diyen Rabbimiz Allah.
Kulluk seni yarattım.
Yani şimdi sen olmasaydın bütün kainatı yaratmazdım diyen <laughs> der mi hiç? Yani böyle bir hadis olabilir mi?
Yani
Peki hocam bu şey az evvelki şey yarım kaldı. Tamamlayalım. O neydi?
tesbihle ilgili.
Tesbih namazı ile ilgili şey. Bir de bu hadis şey dediniz ya mana aleminde teyit ediyorlar falan. Bunlar tasavvufu ehli mi yoksa hani mesela kim bunları söyleyen? Yani biz bunu mana aleminde teyit ederiz diyen kim?
Mesela Muhiddin Arabi var en başta.
Yani sufiler yani.
Sofiler şey olarak. Abdülfettah Ebu Gudde. Abdülfettah Ebu Gudde.
Hı hı.
Hadis alimidir. Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Muazzam araştırmaları, çalışmaları vardır. Aliül Kari'nin Mevzuat-ı Suğrası var. Yani küçük şey olarak bir de kübrası var.
Yani uydurma hadislerle alakalı.
Uydurma kitaplarla ilgili.
Evet.
Şimdi o küçük olanı tahric etmiş, tahkik etmiş. Şimdi şöyle bir yanlışlık da yapılıyor. Cinlik mi diyelim bilmiyorum ama adam yazıyor, tercüme etmiş. Uydurma olduğunda ittifak edilen hadisler
Hı.
adıyla bunu veriyor. Ya arkadaş kitap öyle değil ya.
Hı.
Sırf satmak için.
Hı.
Ya arkadaş orada sahih olan da var, olmayan da adam orada onu şey yapıyor.
Niye hepsini aynı kefeye koyuyor?
Halkın kitabın adı halkın dilinde meşhur olan hadisler diye geçer.
Hmm.
Niye böyle yanıltıyorsunuz?
Evet.
Hani Kütüb-i Sitte diye bir vatandaş vefat etti trafik kazasında. İbrahim neydi her neyse. Kütüb-i Sitte diye. O Kütüb-i Sitte değil.
Hmm.
Kütüb-i Sitte'den derlenen, sonradan İbn-i Mace'nin de eklendiği, sırf satmak için adam şey yapıyor.
Evet.
16 ciltte onu ticari.
Bunlar işin ticari kısmı yani.
Halbuki onu bugün tercüme edilen, Kütüb-i Sitte'ye alan inanın 55 cilttir. O 55 cildi sen nasıl 16 ciltte bitir ya? Allah'tan kork arkadaşım.
Olacak iş değil ya gerçekten.
Ha. Şimdi diyor ki burada hani bayram günü oruçtan bir şey. Haza hadisun batılun mevdu'un.
Hı, bu uydurma batıl bir
Bu batıldır, mevdudur ala Resulillah. Allah'ın Resulüne. Bunu rivayeten Beylemani de zaten münker hadisler rivayet eder diyor. Diye tenkidini yapmış. Şimdi gelelim tekrar bu şey namazına.
Tesbih namazı
Tekbir namazı. Şimdi bir kimse tesbih namazına, bir kimse dolayısıyla bu namazı kıldığı takdirde, bu ibadeti yaptığı takdirde, bu görevi yaptığı takdirde bütün hizmetlerini, bütün şeylerini kurtarmış olur diyor. Hiç olmasa ömründe bir defa. Onun için de bugün Süleymaniye Camii'nde tesbih namazı kılınacaktır.
diye ilan ediliyor.
İçeride dışarıda bulamazsınız. Filan camide şu kılınacaktır. Peki Cuma kadın ve erkeğe farzdır. Niye gelmiyorsunuz?
Hocam tesbih namazı değil, bir de teravihi var bunun yani. Cuma'ya gitmiyorlar kadınlar. Teravih namazında.